Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Bandırma Koyunculuk İşletmemizdeyiz. Biliyorsunuz bizim dört tane farklı çiftliğimiz var. Bu çiftliklerimizin hepsinde bakım, besleme şartları ile ilgili olarak size çekimler yapıyoruz. Ömer Matlı Süt Çiftliğimizde Birol'la, Bandırma Besi İşletmemizde Ertan'la, genel sıfırdan bir işletme kurulumu noktasında İsmet Hocam'la, Ömer Matlı Akademi Çiftliğimizde de Gümbey'le çekimler yapıyoruz ve iştirakimizi aslında sürekli olan ama daha profesyonel bakış açısıyla yaklaştığımız koyunculuk tesisindeyiz. Burada da bize Çağdaş yardımcı oluyor olacak. Çağdaş, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İlk başta seni bir tanıyalım.
Ben Çağdaş, Matlı, Bandırma, Besi ve Koyunculuk İşletmelerin veteriner hekimiyim. Şu anda çiftliğimizin koyunculuk ünitesindeyiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz işletmeyle ilgili bir genel açılışı alalım, bir bilgilendirme alalım.
Koyunculuk işletmemiz aslında şirket bünyesinde uzun zamandır koyunculuk faaliyetleri yürütülmesine rağmen iki bin yirmi iki yılından itibaren koyunculuk işini daha profesyonel bir halde Bandırma'ya taşıdık. Burada şu anda üç bin metrekare kapalı alan içerisinde halihazırda beş yüz baş anaç koyunla işletme faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Aslında kampüs olarak baktığında Bandırma Besi işletmemizle yan yana, o yüzden isim benzerliği var.
Evet.
İstersen onu da biraz açalım.
Bandırma Besi işletmemiz yedi yüz dekar açık araziye sahip bir işletme ve bunun bir uç kısmında koyunculuk ünitemiz, diğer uç kısmında da besi faaliyetlerimizi yürüttüğümüz besicilik işletmemiz bulunmakta.
Peki biz burada kapalı sistem mi yoksa mera sistemi de gidiyor muyuz?
Biz burada yarı entansif dediğimiz hem koyunların ve kuzuların içeride de her gün bakılıp beslendiği hem de her gün yine dışarıya çıkıp otladıkları yapay meralar oluşturduğumuz bir sistemde koyunculuğu sürdürüyoruz.
Şimdi arkamızda görüyoruz zaten. İçeride şu an hangi hayvan ırklarımız mevcut?
İşletmede şu anda dört yüz baş merinos ve merinos melezi anaçlarımız, yüz baş kadar da Suffolk anaçlarımız bulunmakta. Burada merinos ırkı bölgemizin yerel bölgeye adapte olmuş çok güzel bir et ırkıdır. Melezlerimiz yine merinos ve kıvırcık melezlerinden oluşmakta. Yine bu bölgeye adapte olmuş, bu bölgeye has koyunlardan oluşuyor. E, Suffolk koyunları da yine buraya ithal edilen, anaçlık duyguları çok yüksek olan ve etçi ırklar arasında olan bir koyun ırkı. Bu yüzden bunları burada yetiştirmeye devam ediyoruz.
Peki ben şimdilik burada kesiyorum. Bundan sonra da aslında bakım ve barınma şartlarıyla ilgili, besleme şartlarıyla ilgili olan kısımları çekiyor olacağız. O zaman Allah kolaylık versin diyorum.
<laughs> Teşekkür.
Gerçekten koyunculuk güzel bir iş. Böyle özellikle de yılda iki kere yavru verdiği zaman daha da keyifli olan bir iş.
Tabii. <laughs> Kesinlikle.
Diğer çekimlerde görüşmek üzere diyorum o zaman.
Tamamdır.